Ehliyet Furkan Hoca kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, sizlerle birlikte ehliyet sınavı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki toplamda 50 adet soru çıkıyor gerçek sınavda. Biz de gerçek sınava yakın sorularla birlikte sizlerin sınavınıza hazırlık noktasında yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hemen hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım. Bakalım sorumuz ne diyor bizlere? Yukarıda uygulama basamakları verilen acil taşıma tekniği hangisidir diye soruyu yöneltmişiz. Bakalım. İlk yardımcı sol kolu ile omzundan tutarak kazazedeyi oturtur duruma getirir. Çömelerek sağ kolunu kazazedenin bacaklarının arasında geçirir. Kazazedenin vücudunu sağ omzuna alır. Sol el ile kazazedenin sağ elini tutar. Ağırlığı dizlerine vererek kalkar. Kazazedenin önde boşta kalan bileğini kavrayarak kazazedeyi hızla olay yerinden uzaklaştırır. Uygulama basamaklarını vermiş bize. Bu hangi yöntemde arkadaşlar? Bakıldığı zaman itfaiyeci yöntemiyle omuzda taşımaydı. Burada cevabımız ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Burada itfaiyeci yöntemiyle omuzda taşıma basamaklarını vermiş olduk. Bununla ilgili sorular daima çıkıyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Geldik ikinci soruya. Karayolları Trafik Kanunu'na göre M, A1, A2, A, B1, B, BE, F ve G sınıfı sürücü belgeleri kaç yıl süreyle geçerlidir diye sorumuzu yönelttik. Kaç yıl arkadaşlar? Bunların hepsi 10 yıl süreyle geçerlidir. Aşağıdakilerden hangisi motorlu taşıt sürücüsü yetiştirmek, yetişmiş olanlara sınav sonucunda sertifika vermekle görevlidir? Kim veriyor arkadaşlar bunu? Tabii ki de MEB, yani Milli Eğitim Bakanlığı vermiş oluyor. Sınavı da biliyorsunuz ki zaten MEB yapıyor. Yani Milli Eğitim Bakanlığı yapmış oluyor. Geldik 4'e. Hangi durumdaki yaralı sağlık kuruluşuna taşınmada birinci derecede önceliklidir? Hepsi önemli ama öncelikli taşınan kimler var arkadaşlar? Yaralılar var. Bunlardan en önemlisi hangisidir? En öncelikli hangisidir? Tabii ki de solunum zorluğu çeken, diğerlerine nazaran solunum zorluğu çeken nedir? Önceliklidir. Geldik 5'e. Araç ışıklarının kullanılması kurallarına göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Sadece park veya sis ışıkları yakılarak araç sürülmesi yanlış. Gündüzleri görüşü azaltan sisli, yağışlı ve benzeri havalarda sadece sis ışıklarının kullanılması yanlış. Geçme sırasında uyarı amacıyla uzağı ve yakını gösteren ışıkların çok kısa süre içinde sıra ile veya ikisini birlikte aynı zamanda yakılması bilgisi doğrudur arkadaşlar.
Burada cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Araç ışıklarının kullanılması kurallarına göre C şıkkımız ne oldu? Doğru olmuş oldu. Geldik 6. soruya. Aydınlatma sisteminde kullanılan ampuller sık sık patlıyor ise muhtemel arıza nedir diye sorduk. Arkadaşlar muhtemel arıza şarj sistemindeki regülatör arızalı olduğundan aydınlatma sisteminde kullanılan ampuller sık sık patlıyor. Buradaki arızanın sebebi budur. Geldik 7'ye. Öksüren, nefes alabilen ve tıkandığını ifade edebilen bir kazazedeye aşağıdaki ilkyardım uygulamalarından hangisi yapılır? Arkadaşlar, öksüren, nefes alabilen ve tıkandığını ifade edebiliyorsa bu kazazedeye ne yapılır? Kazazedeye dokunulmadan öksürmeye teşvik edilmesi lazım. Eğer öksürüyor, nefes alabiliyorsa, tıkandığını ifade edebiliyorsa kendisi, bunu ne yapıyoruz? Teşvik ediyoruz. Yani dokunmuyoruz, öksürmeye teşvik ediyoruz bu kazazedeyi. Geldik 8'e. Motor yağ seviyesinin tavsiye edilenden az veya çok olması hangisine neden olur şeklinde sorumuzu yöneltmiş olduk. Hangisine neden olur arkadaşlar? Tabii ki de motor parçalarının zarar görmesine sebep olur. Eğer motor yağ seviyesi az veya çoksa, istenilenden, tavsiye edilenden az veya çok olması durumunda motor parçaları ne yapar? Zarar görür. Geldik 9'a. Birazcık şöyle geri alalım. Şekildeki durumda sürücünün hangisini yapması zorunludur? Arkadaşlar bakalım. Sürücü ne yapması lazım? Burada hızını artırarak kavşağa girmesi mi lazım? Hayır, yanlış. Uygun mesafede mutlaka durması mı lazım? Arkadaşlar burası için geçerli değil bu. Ne yapması lazım arkadaşlar? Yavaş ve dikkatli bir şekilde geçmesi lazım. Levhalara bakmamız lazım önce burada arkadaşlar. Levhalara göre yavaş ve dikkatli bir şekilde geçmesi lazım burada araç sürücüsünün. Geldik ona. Katalitik konvertör bulunan araçta hangi yakıt kullanılmalıdır? Bununla ilgili sorular da çıkıyor sürekli arkadaşlar. Dikkatli olmanız lazım. Katalitik konvertör bulunan araç kurşunsuz benzin kullanması gerekiyor. Geldik 11'e ve sürekli çıkan soru arkadaşlar. Yani her zaman soruluyor bu soru. Ya şu şema her sınavda çıkar. Dikkatli olmanız lazım. Bu şemayı biliniz. 4 zamanlı dizel motorlarda zamanların oluşum sırası aşağıdaki gibidir. Buna göre hangi zamanda sadece hava pistonla sıkıştırılır? Havanın sadece pistonla sıkıştırılması arkadaşlar nerededir? Sıkıştırma zamanındadır. Sıkıştırma zamanında sadece hava pistonla sıkıştırılmış oluyor. Bakın önce emme zamanı, sonra sıkıştırma, sonra ateşleme, sonra egzoz zamanı, bunun sıralamasında öğrenmeniz gerekiyor. Geldik 12'ye.
Yukarıda verilenler trafik kazalarında rol oynayan faktörlerin hangisinin içinde değerlendirilir? Bakıldığı zaman doğrultu değiştirme manevralarını yanlış yapmak, önde giden bir aracı güvenli ve yeterli mesafeden izlememek. Bu kimin hatasıdır arkadaşlar? Tabii ki de sürücünün hatasıdır. Yani sürücü kusurları içerisinde ne yapılıyor? Değerlendirilmiş oluyor. Geldik 13'e. Geçiş üstünlüğü hakkı hangi hallerde kullanılamaz? Geçiş üstünlüğü hakkı yolların buzlu ve kaygan olması halinde kullanılır. Trafiğin yoğun olduğu karayollarında kullanılır. Şehirler arası karayollarında kullanılır ama görev hali dışında geçiş üstünlüğü hakkı kullanılmaz arkadaşlar. Burada cevabımız B şıkkı oldu. Trafik kazasına karışan kişilerin tümü yetkililerin gelmesini gerekli görmez ve anlaşırlarsa durumu aralarında yazılı olarak tespit etmek suretiyle olay yerinden ayrılabilirler. Yukarıdaki ifade hangi tür kazalarda geçerlidir? Bu kazalardan arkadaşlar ölüm kazalarda değil, yaralanmalı kazalarda değil, maddi hasarlı ve yaralanmalı kazalarda değil. Hangisinde? Maddi hasarlı kazalarda arkadaşlar bu durum geçerlidir. Geldik 15'e. Şekildeki gibi ışıklı trafik işaret cihazında sarı ve kırmızı ışığın birlikte yandığını gören sürücü ne yapmalıdır? Bakın arkadaşlar burada birlikte yanıyor. Sarı ve kırmızı ışığın birlikte yandığını gören sürücü ne yapması lazım? Harekete hazırlanması gerekiyor bu noktada. Ne olacak? Daha sonra zaten yeşil yanmış olacak. O yüzden harekete hazırlanması gerekiyor. Yapılan en son değişikliklerle birlikte bir yıl içerisinde kırmızı ışık ihlali yapan sürücünün sürücü belgesi geçici süreyle geri alınmaktadır. Bir yıl içerisinde 3, 6 ve 9 defa kırmızı ışık ihlali yapan sürücülerin sürücü belgeleri sırasıyla kaçar gün için geri alınır diye soru yöneltmişiz. Arkadaşlar 3 günse yani 3 defa ihlal yapmışsa 30, 30, 6 defa ihlal yapmışsa 45, 9 defa ihlal yapmışsa 60 gün süreyle ne yapılıyor? Ehliyeti geri alınmış oluyor. Burada cevabımız 30, 45, 60 olmuş oldu. Geldik 17'ye. Aşağıdakilerden hangisi aracın yavaşlaması ve durması hallerinde diğer araçları ikaz etmek amacıyla yanar? Diğer araçları ikaz etmek amacıyla yanan arkadaşlar fren lambalarıdır. Aracın yavaşlaması ve durması hallerinde.
Aracın kullanma kılavuzuna göre belirli kilometre dolunca hangisinin değişmesi gerekiyor? Hangisinin değişmesi gerekiyor arkadaşlar? Triger kayışının değişmesi gerekiyor. Yine sınavlarda çokça çıkan sorudur bu. Dikkatli olmanız lazım. Triger kayışı sürekli soruluyor sorularda. Kullanma kılavuzuna göre belirli kilometre dolunca arkadaşlar triger kayışının değişmesi gerekiyor. Şekildeki gibi sağa dönüş yapmak isteyen sürücülerin hangisinin yapması yanlıştır? Aşağıdakilerden hangisinin yapması yanlıştır demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar hızlarını ne yapması lazım? Azaltmaları gerekiyor mu? Evet gerekiyor. Sağa dönüş yapmak isteyen sürücü ne yapması lazım? Hızını azaltması gerekiyor. Dar bir kavise dönmesi gerekiyor mu? Evet arkadaşlar, sağa dönüşlerde ne oluyordu? Dar dönülüyordu. Dönüşlerini en sol şeritte tamamlamaları. Hayır arkadaşlar, solda değil sağda tamamlaması gerekiyor. Bu da cevabımız C şıkkı. Bulundukları şeritte en sağa yaklaşmaları doğrudur. Cevap C şıkkı oldu. Araçların yüklenmesine ilişkin usullere göre yolcu ve eşya taşımalarında kullanılan araçların her yıl 1 Aralık ile 1 Nisan tarihleri arasında aşağıdakilerden hangisini kullanması zorunludur? Hangisini kullanması gerekiyor arkadaşlar? Bakın kış mevsimi olduğundan dolayı kış lastiğini kullanması zorunludur. Aşağıdakilerden hangisi sadece dizel motorlu araçların gösterge panelinde yer alan uyarı lambasıdır? Sadece dizel motorlu araçların gösterge panelinde yer alan uyarı lambasına ne diyoruz biz? Arkadaşlar ön ısıtma bujileri ikaz ışığı diyoruz buna. Sadece dizel motorlu araçlarda vardır bu. Ön ısıtma bujileri ikaz ışığı. Aşağıdakilerin hangisinde kırık olduğunda atelle tespit uygulaması yapılmaz? Atelle arkadaşlar kalça kemiğinde, ön kol kemiğinde, bacak kemiğinde bunlar yapılabiliyor ama köprücük kemiğinde bunu yapamazsınız. Cevabımız köprücük kemiği olmuş oldu. Aksine bir işaret yoksa aşağıdakilerden hangisinin yerleşim yeri içindeki azami hızı 50 km bölü saat olmalıdır? Hangisinin arkadaşlar? Bakıldığı zaman C şıkkında yer alan aracımızın aksine bir işaret yoksa yerleşim yeri içindeki azami hızı 50 km bölü saattir. Aşağıdakilerden hangisi trafik psikolojisinin hedeflerindendir? Trafik psikolojisinin hedefleri arasında trafik kazaları nedeniyle insan, araç ve çevrede meydana gelen zararı azaltmak var mıdır? Evet, vardır arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. Trafikte yaya, hasta, engellere zorluk çıkarmak? Hayır. Stresli olarak araç kullanmayı teşvik etmek? Hayır. Olumsuz kişilik özellikleri kazandırmak gibi bir durum söz konusu olamaz zaten. Cevabımız A şıkkı oldu.
Aşağıdakilerden hangisi araçta yakıt tasarrufu sağlar? Araçta yakıt tasarrufu sağlayan, bakın arkadaşlar, ani duruş kalkış yapmakta araçta yakıt tasarrufu sağlanmaz. Tam aksine. Yakıtımız hemen biter. Devamlı düşük vites, devamlı büyük vites ile gitmek yine yakıt tasarrufu sağlamaz bizlere. Ancak ani duruş ve kalkışlardan kaçınırsak ne yaparız? Yakıt tasarrufu sağlarız. Cevap D şıkkı olmuş oldu. Başından yaralanan kazazedeye hangisi uygulanır? Eğer başından yaralanmışsa arkadaşlar yarası sarılarak uyutulur, yanlış. Yaralı bölgeye sıcak uygulama yapılır, yanlış. Solunum yolu açık tutularak ne yapılır arkadaşlar? Hemen sevk edilir. Başından yaralanan bir kazazedede. Kanama yoksa bir şey yapmaya gerek yoktur. Yanlış bu da. Geldik 27'ye. Trafikte heyecan ve zevk verici davranışları yapma eğiliminde olan bir sürücünün aşağıdaki davranışlardan hangisini gösterme olasılığı yüksektir? Arkadaşlar hız sınırına uyma göstermez, yaya yol vermez, değil mi? Bu kişiler trafik levhalarını zaten okumaz. Ne yapar? Sürekli şerit değiştirerek araç kullanır ve tehlikeye mahal vermiş olur. Geldik 28'e. Aksine bir işaret yoksa yerleşim yeri dışındaki şehirler arası çift yönlü karayollarında aşağıdakilerden hangisinin azami hızı 90 km saat olmalıdır? Arkadaşlar bunun değil, bunun değil, otobüsün hiç değil zaten. Cevabımız ne? Otomobil olacak. Bursa cevap. Geldik 29'a. Seyir halindeyken aracın gösterge panelinde hangisinin yanması fren sisteminde hidrolik seviye düşüşü veya bir arıza olduğunu bize bildirir? Hangisi bildiriyor arkadaşlar bunu? Seyir halindeyken aracın gösterge panelinde fren sisteminde, bakın fren sisteminde A şıkkında yer alan arkadaşlar bu panelin yanması bize neyi söylüyor? Fren sisteminde hidrolik seviye düşüşü ve bir arıza olduğunu bize bildiriyor bu gösterge. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki çizgilerin anlamı nedir diye sormuşuz. Arkadaşlar buradan nedir? Bakın ne yapmış? Böyle çizmiş, çizmiş, çizmiş. Yani taralı alana girilmez diyor burada şekildeki taşıt yolu üzerinde. Eğer böyle bir çizgi görüyorsanız buradaki anlamı neymiş? Taralı alana girilmezmiş. Aşağıdakilerden hangisi trafik görevlisinin geceleyin dur işaretidir? Trafik görevlisinin geceleyin dur işareti nedir arkadaşlar? Tabii ki de C şıkkında yer alan polis memurunu görüyorsunuz. Bu işareti gördüğünüz an nedir arkadaşlar? Geceleyin dur işaretidir bu işaret.
Şekildeki karşılaşmada araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? Öncelikle arkadaşlar bakın. Öncelikle 1 numaranın geçiş hakkı vardır. Bakın geçiş hakkı öncelikle hangi numaradaymış? 1 numarada. Daha sonra geçiş hakkı kimdedir? Arkadaşlar 3 numaradadır. Daha sonra hangisindedir? Bakın sağa dönseydi tamam 2 numaranın geçiş hakkı öncelikliydi ama sola döndüğü için 2 numara geçiş hakkı en son 2 numaranındır. Burada 1, 3, 2 olmuş oldu. Freni bozuk aracın şekildeki gibi çekilmesi sırasında çeken aracın saatteki hızı en fazla kaç kilometre olmalıdır? Bakın böyle sorular gelebilir. Dikkat. Arkadaşlar freni bozuk olan aracın şekildeki gibi çekilmesi 1 metre, bakın burası. En fazla kaç kilometre olmalıdır? En fazla arkadaşlar 15 kilometre olmalıdır. Yaralının araçtan çıkarılması esnasında en çok hangisine dikkat edilmelidir? Arkadaşlar yaralı araçtan çıkarıldığında ne yapılmaması lazım? Yeni bir yaralanma meydana getirmemek adına dikkatli çıkarılması lazım. Cevabımız burada D şıkkı. Yaralıda yeni bir yaralanma meydana gelmemesi gerekiyor. İlk yardım çantasında hangisinin bulundurulması zorunlu değildir? Makasın zorunlu, steril gazlı bezin zorunlu, çengelli iğnenin zorunlu ama kağıt mendilin bulundurulması zorunlu değildir. İlk yardım çantasında. Bilinci açık ve tam tıkanıklık yaşayan bir kazazedeye Heimlich manevrası uygulayan bir ilk yardımcının uygulama sıralaması nasıl olmalıdır? Bakın yıldız atıyorum ki çok çıkan soru tarzıdır bu. Arkadaşlar bunları bilmemiz lazım. Bakın sırayla. Kazazedenin arkasına geçip sarılarak gövdesi önce kavranıyor arkadaşlar. Önce kavrayacaksınız. Kazazedenin arkasına geçip önce 2 numara. Daha sonra bir elin baş parmağı midenin üst kısmına, bakın üst kısmına şöyle yapalım. Arkadaşlar arkasında biri olduğunu düşünün. Şuraya baskı uygulanıyor üst kısmına, midenin üst kısmına. Göğüs kemiği altına gelecek şekilde yumruk yaparak, bakın yumruk yaparak ne yapıyor arkadaşlar? Konuyor. Daha sonra 3 numara dedik. Daha sonra kuvvetle arkaya ve yukarı doğru ne yapılıyor? Bastırılmış oluyor bu şekilde. Burada cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Şekle göre hangi numaralı araç sürücüsünün yaptığı öndeki aracı geçme kuralına aykırıdır? Hangisininki aykırı arkadaşlar? Bakıldığı zaman 2 numaranınki aykırıdır. 1 numara zaten düz gidiyor. 3 numara zaten önde aracı yok. 4 numara arkadaşlar geçebilir bu şekilde ama 2 numaranın yapmış olduğu geçiş kurala aykırıdır. 2 numaranınki aykırı, cevap 2 numara oldu.
Aksine bir durum yoksa şekildeki gibi ışıklı trafik işaret cihazında kırmızı ışığın yandığını gören sürücü ne yapması gerekiyor? Hemen durup beklemesi gerekiyor. Arkadaşlar durmadan geçmeli yanlış. Gelen araç yoksa dikkatli geçmeli yanlış. Yayalar geçebileceği için yavaş gitmeli yanlış. Kırmızı yanıyorsa ne yapacak? Hemen durup bekleyecek. Yeşil yanana kadar. Yerleşim birimleri dışındaki karayollarında kavşak, tünel ve köprülere 100 metre mesafede sürücünün hangisini yapması doğrudur? Arkadaşlar sürücünün ne yapması gerekiyor? Hızını azaltması gerekiyor burada. Hızını artıramaz. Şerit değiştirmesi yasak. Taşıt yolu üzerinde duraklaması yasaktır. Hızını azaltması gerekiyor. Geldik bir diğer soruya. Hangisinde sürücülerin geri gitmesi yasaktır? İki yönlü dar yollarda geçiş kolaylığı sağlarken yasak değil. Tek yönlü yollarda park ederken yasak değil. Tek yönlü yollarda duraklarken yasak değil. Ama bağlantı yolunda seyrederken geri gitmesi yasaktır arkadaşlar. Aralıklı olarak yanıp sönen kırmızı ışıkta sürücü ne yapmalıdır? Aralıklı yanıyorsa önce ne yapması lazım? Durması lazım. Durmalı. Trafik uygunsa devam etmelidir. Yanıp sönen, bakın sürekli sönen de değil arkadaşlar. Yanıp sönüyorsa önce durmalı. Trafik uygunsa geçmeli. Devam etmeli. Şekilde soru işaretiyle gösterilen kapaktan motora ne konulur? Bakın arkadaşlar burasını söylüyor. Kapaktan ne konulur arkadaşlar buraya? Tabii ki de bakın burası motor zaten. Motor yağı konulması gerekiyor buradan. Aksine bir durum yoksa otoyollarda yolcu sepetsiz iki tekerlekli motosikletlerin azami hız sınırı saatte kaç kilometredir? Kaç kilometre arkadaşlar? Otoyollarda. Otoyollarda aksine bir durum yoksa 100 kilometreye kadar ne yapabiliyor? Sepetsiz iki tekerlekli motosikletler azami hız sınırını 100'e çıkarabiliyor. Tepe üstüne yakın yerde veya dönemeçte arızalanan aracın ön ve arkasından en az kaç metre uzağa yansıtıcı konulmalıdır? En az arkadaşlar 30 metre. 30 metre uzağa yansıtıcı konulması gerekiyor. Herhangi bir tehlike olmasın diye. Trafik görevlisinin hangi hareketi geceleyin geç işaretidir? Bakın arkadaşlar. Bakıldığı zaman geceleyin geç işareti, dur işareti neydi? Dur buydu. Geç işareti hangisi? A şıkkında yer alan bu arkadaşlar. Trafik görevlisinin bu hareketi geç işaretidir. Dur işareti de bu. Geldik 46'ya. Aşağıda verilen taşıtların hangisinde sürücülerin koruma başlığı ve koruma gözlüğü, yolcuların ise koruma başlığı takması zorunludur? Nerede zorunlu arkadaşlar? Tabii ki de motosikletlerde bu durum zorunludur.
Motordaki yağ basıncını sürücüye bildiren gösterge hangisidir? Hangisi arkadaşlar? Yağ basıncının yağ göstergesi. Tabii ki de düz mantık. Yağ basıncını sürücüye bildiren gösterge yağ göstergesidir. Marşa basılıp motor çalıştığında hangisinin sönmesi gerekir? Marşa basıp arkadaşlar şarj lambasının sönmesi gerekiyor. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki gösterge sürücüye neyi bildirir? Arkadaşlar neyi bildiriyor bu durum bizlere? Bakın bu arkadaşlar depodaki yakıt miktarını bize bildiriyor. Bakın burası yarısı zaten, burası full, burası da bitmiş demek, sıfır. Depodaki yakıt miktarını gösteriyor bize. Zaten göstergede de ne? Çok az kalmış. Yani çeyrek depo kalmış. Son sorumuzdayız. Yukarıda özellikleri verilen bilinç kaybı hali hangisidir? Hangisi arkadaşlar? Bakalım. Kısa süreli ve çıkan en çok sorulardan birisidir bu. Dikkat. Kısa süreli, yüzeysel ve geçicidir. Beyne giden kan akışının azalması sonucu oluşur. Hangisi arkadaşlar? Tabii ki de bayılmadır. Bakın bayılmayı, şoku, komayı bilmeniz lazım. Bunlar sürekli soruluyor sınavlarda. Bayılma kısa sürelidir, yüzeysel ve geçicidir. Beyne giden kan akışının azalması sonucu oluşuyor. Evet, bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber toplamda 50 soruyu çözmüş olduk. Umarım sizlere fayda sağlamıştır değerli arkadaşlar. Sınavınıza sonsuz başarılar diliyorum. İnşallah ne yaparsınız? Hayal ettiğiniz o ehliyete kavuşursunuz diyelim ve videomuzu da burada sonlandıralım. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar, konuşamadım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.